Şaka değil, şaka değil. Yarın bir temel atmama törenim var gerçekten. Gerek yok böyle bir yatırıma. Yani böyle bir arıtma tesisine gerek yok. E, durdurduk. Çok projeyi böyle durdurduk aslında.
Türkiye'nin göz bebeği olan Marmara Denizi'nin korunması için kritik öneme sahip arıtma tesisi projesini güle oynaya iptal ederek temel atmama törenleriyle ihanet ettiler. Çevre felaketinin önünü açtılar. En başarılı çevre düzenlemelerinden olan dikey bahçeleri kaldırılarak İstanbul'u bu güzellikten mahrum bıraktılar. Yapmayı en iyi bildikleri işi ise hiç ama hiç aksatmadılar.
Türkiye nasıl yönetilir? Öğrenmek istiyorsan geleceksin İzmir'e. Göreceksin, bakacaksın. Ana kentler nasıl yönetiliyormuş. Nasıl yönetiyorsak Türkiye'yi de öyle yöneteceğiz.